Bugünkü tarifimiz şöyle. Zeytinyağlı bezelye. Bir baş soğan. Bir iki tane havuç. Hepsi çiğden. Bir de iki tane domates. Bu da tarifimiz böyle. Bir de bezelyemiz, az haşlamış bezelye. Onu da koyuyoruz. Beraber harmanlanışıp pişecek. 4 tane şekerimiz, 4 topak şekerimiz. 1,5 kaşık tatlı kaşığına tuz ilave ettik. Sadece ocak mı kaldı?